Kıymetli öğrencilerim merhaba. Bugün 11. sınıf tarih dersimizin 4. ünitesi olan Devrimler Çağında Değişen Devlet Toplum İlişkileri adlı ünitemizde arkadaşlar yine birlikteyiz. Bugün ne göreceğiz? Bugün ulus, devlet ve vatandaş anlayışının ortaya çıkmasından bahsedeceğim. Ulus devlet anlayışı biliyorsunuz arkadaşlar 1648 yılında imzalanan Westfalya Antlaşması'ndan sonra yaşanan gelişmelerin sonucunda ortaya çıkan bir olgudur. Avrupa'da 18. yüzyılın ilk yarısında önce İngiltere'de daha sonra 19. yüzyılda Fransa'da ortaya çıkmıştır ulus devlet anlayışları. Önce Fransa daha sonra İngiltere. Milli birlik unsurunun ön plana çıktığı bu devlet anlayışında ulus ile devlet eşdeğer tutulmuştur. Bu devlet anlayışının devam ettirilmesinde okul ve ordu önemli iki kurum olmuştur. Yani ulus devlet anlayışının halka benimsetilmesinde iki tane önemli kurum varmış. Bunlardan bir tanesi okul, bir tanesi de orduymuş. Ki özellikle Avrupalı devletler hem eğitime hem de siyasi ideolojilerini halka benimsetebilmek için hem de milli ordulara ne duymuşlar? Arkadaşlar ihtiyaç duymuşlar. Ve bu dönemde özellikle zorunlu eğitim ve askerlik mevzunu görüyoruz. 18. yüzyılda Prusya'da başlayan zorunlu eğitimle devlet vatandaşlarının daha nitelikli eğitilmesini ve devlet politikalarına bağlı bireyler yetiştirmeye amaçlamış. Yani zorunlu eğitim ilk olarak Almanya'da ortaya çıkmış ve bu eğitimle, zorunlu eğitimle devletin amacı neymiş? Kendi politikalarını bireylere ne yapabilmek? Halka aşılayabilmekmiş. Zorunlu eğitimdeki temel amaç buymuş. Peki ulus devlet anlayışıyla ortaya çıkan modern eğitim sistemi okul öncesi eğitim, ilk öğretim, orta öğretim, yüksek öğretim ve sürekli eğitim şeklinde oluşturulmuştur. Prusya ve Fransa modern eğitim konusunda diğer devletlere ne olmuştur arkadaşlar? Örnek olmuştur diyoruz. Peki Fransa'da modern eğitim sistemiyle birlikte zorunlu askerlik sistemi de getirmiş. Sistemi de birlikte beraberinde getirmiş. Ve Fransızcayı okullarında zorunlu ders olarak ne yapmışlar? Okutmuşlar. Yani Fransa'da modern eğitim sistemiyle birlikte zorunlu askerlik dediğimiz sistem, bakın ordularında Fransızcayı, okullarında Fransızcayı zorunlu ders olarak ne yapıyorlar? Okutuyorlar. Eğitimin kilisenin denetiminde çıkınca laik eğitim ne yapılmış? Öne açılmış. Özellikle modern eğitim sistemine geçişte arkadaşlar eğitimin Katolik Kilisesi'nin denetimine çıkması, o skolastik düşünce anlayışının terk edilmesine olmuştur, etkili olmuştur diyoruz. Peki ulus devletler sınırlar içerisinde yaşayan toplulukların eşitliğini amaçlayan politikalar ürettiler. Bakın ulus devletler sınırları içerisinde yaşayan toplulukların eşitliğini amaçlayan politikalar üretiyorlar. Öncelikle insanların ortak bir anayasa ile hak ve özgürlükleri güvence altına alınıyor. Daha sonra böylece devlete de bağlılıklarını yapılmış oluyor.
Artırılmış oluyor. Osmanlı Devleti'nden buna örnek verecek olursak biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde milliyetçilik hareketlerinin arttığı bir dönemde, milliyetçilik isyanlarının arttığı bir dönemde Osmanlı Devleti bu isyanları engellemek için bakın önce Tanzimat Fermanı, daha sonra ıslahat, sonra işte Kanunu Esası, işte meşrutiyet rejimine geçilmesi. Kanunu Esası biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde ilk anayasaydı. Devletle vatandaş arasındaki ilişkiler ne yapılmaya çalışılıyor? Düzene sokulmaya çalışılıyordu. Mesela Osmanlı bu verdiğimiz örneğe en uygun örnektir gençler. Çünkü özellikle halkın devlete olan bağlılığına yapılmaya çalışılmıştır. Bu tanzimat olsun, ıslahat olsun, kanun esası olsun, meşrutiyet rejimleri olsun, halkın devlete olan bağlılıkları artırmaya çalışmıştır. Peki halkın devlete bağlılığını artırmak için de devletler neyi zorunlu kılmışlar? Eğitimi zorunlu hale getirmişler. Askerliği zorunlu hale getirmişler diyoruz. Peki Osmanlı Devleti'nde modern eğitim kurumlarına baktığımızda özellikle 17. yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti'nde siyasi yapının bozulması, ekonominin bozulması, askeriyenin bozulması, sosyal ve kültürel hayattaki bozulmalar arkadaşlar devleti ne yapmaya zorlamıştı? Devleti yenileşmeye zorlamıştı. Çünkü o eski kurumlar artık önemini ne yapmaya başlamıştı yavaş yavaş? Yitirmeye başlamıştı 17. yüzyıldan itibaren. Peki devlet ne yapmaya başladı? 18. yüzyıldan itibaren arkadaşlar savaşlardaki yenilgilerin de artmasıyla birlikte Osmanlı Devleti gözünü batıya çevirdi ve batıdaki gelişmeleri ne yapmaya başladı? Yakından takip etmeye başladı diyoruz. İşte bu amaçla da Osmanlı Devleti'nde modern eğitim kurumları ne yapılmaya başladı? Açılmaya başladı ki bunların ilki Hendesehane'dir arkadaşlar. Çağdaşlaşma hareketinin ilk kurumudur. Bu batılı tarzda yapılmış olan ilk askeri teknik okuldur Hendesehane. 1. Mahmut döneminde arkadaşlar açılmıştır. Osmanlı ordusunun yeniden güçlenmesini sağlamak ve çağdaş askerlik bilgisi olan subaylar yetiştirmek için Fransa'dan getirilen Comte de Bonneval'ın arkadaşlar ülkeye davet edilmesiyle birlikte Comte de Bonneval tarafından ne yapılmıştır? Açılmıştır. Biliyorsunuz Comte de Bonneval arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde şöyle bir kural vardı. Yabancı subayların Osmanlı Devleti'ne hizmet edebilmelerindeki tek şart Müslüman olmalarıydı ve Osmanlı kıyafeti giymeleriydi. Ki Comte de Bonneval da Fransa'dan gelmiş. Osmanlı Devleti'nin o şartına uymuş, Müslüman olmuş ve Ahmet ismini almış. Ve biz Comte de Bonneval'ı ne olarak biliyoruz bugün? Humbaracı Ahmet Paşa diyebiliyoruz. Ki daha önceki derslerimizde bahsetmiştim. 1736-1739 Osmanlı, Rus ve Avusturya savaşlarını arkadaşlar kazanmamızda işte bu Comte de Bonneval ya da Humbaracı Ahmet Paşa'nın arkadaşlar neyi etkili olmuştur? Askeri alanda yapmış olduğu ıslahatlar etkili olmuştur diyoruz. Arkadaşlar Hendesehane dediğimiz okul bugün işte Humbaracı Ahmet Paşa tarafından açıldı ya da Comte de Bonneville tarafından açılan bu okul Üsküdar'da eğitim vermeye başladı. Bu okulda Batı dillerinden özellikle geometri, trigonometri, matematik kitaplarının tercümesi yapıldı. Bu kitaplarla modern matematik Osmanlı'ya ne yapmış oldu? Girmiş oldu diyoruz. Diğer bir okulumuz Mühendishane-i Bahri Hümayun, Deniz Subay Okulu diye de geçer. Arkadaşlar Kaptan-ı Derya Hasan Paşa'nın girişimleriyle kurulmuştur. 1775'te, bakın tarihe dikkat, 1775. Oysa 1770'te yani bu Mühendishane-i Bahri Hümayun Deniz Subay Okulu açılmadan 5 yıl önce biliyorsunuz Çeşme'de donanmamız ne yapılmıştı arkadaşlar? Ruslar tarafından donanmamız yakılmıştı. Peki yakılan donanmamızı tekrar eski haline geri getirmek amacıyla bu okul ne yapılmış? Özellikle denizcilik alanında bu okul arkadaşlar önemli bir etki yaratmış. Peki 1. Abdülhamit döneminde açılan bu okula gençler özendirmek için bakın arkadaşlar burs ve padişah adının bulunduğu tuğralı madalyalar ne yapılmıştır? Öğrencilere verilmiştir. Hem öğrencilere burs verilmiş hem de padişahın adının bulunduğu tuğralı madalyalar ne yapılmış? Verilmiştir diyoruz. Okulun ilk hocaları Hasan Paşa ve Baron de Tott'tur. Macar kökenlidir arkadaşlar. Günümüzün Deniz Harp Okulu'nun neyini atmıştır bu? Temellerini atmıştır diyoruz. Mühendishane-i Berri Hümayun dediğimiz Kara Subay Okulu da 3. Selim döneminde 1795'te İstanbul Eyüp'te açılmıştır. Kara Mühendishanesi olarak da bilinir. Okul humbara, istihkam ve mühendislik olmak üzere 3 bölümden ne yapılıyor? Oluşuyor. Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı 1914'e kadar eğitimine ne yapmış Mühendishane-i Berri Hümayun Kara Subay Okulu eğitimine devam etmiş diyoruz. Mektebi Harbiye 2. Mahmud'un isteğiyle 1834 yılında İstanbul Maçka'da kurulmuştur. Çağdaş bir kurum olan Mektebi Harbiye, Asakir-i Mansure-i Muhammediye ordusuna subay yetiştirmiştir. Bakın harp okuludur. Türk ve yabancı subaylar eğitim verdiler. Okulda matematik, logaritma, geometri, tarih, coğrafya, ahlak, harita ve astronomi derslerine yapılmıştır bu askeri okulda. Bu dersler okutulmuştur. Günümüzde Milli Savunma Üniversitesi'ne bağlı olarak eğitim yapmaktadır diyoruz Mektebi Harbiye. Arkadaşlar Mektebi Tıbbiye yine 2. Mahmut döneminde açılan bir okuldur. Özellikle 2. Mahmut'un kurmuş olduğu Asakir-i Mansure-i Muhammediye ordusuna sağlıkçı ihtiyacını ne yapmak amaçlı? Karşılamak amaçlı hem doktor yetiştirmiştir hem veteriner yetiştirmiştir. Arkadaşlar eğitim dili bu okulun Fransızcadır. Bu okulda anatomi dersleri ne yapılmıştır? Verilmiştir. Avrupa'dan tıp hocaları getirilmiş. 2. Mahmud'un bu okulu ziyareti sonrasında bakın padişah bu okulu ziyaret ettiği için de Mekteb-i Tıbbiye-i Şahane adını ne yapmış? Almıştır. Bu okuldan Viyana'ya gönderilen 4 tane hekim sınavlarda başarılı olması sonucunda Viyana Tıp Fakültesi Kurulu tarafından Tıbbiye'ye, bakın buraya dikkat, fakülte unvanı verilmiştir. Bundan sonra tıbbiye diplomalarının üzerine Osmanlı Fakültesi'ne yapılmıştır, yazılmıştır diyoruz.
Arkadaşlar Mekteb-i Mülkiye özellikle Osmanlı Devleti'nin ilk sivil yüksekokulu olma özelliği taşır. 1859'da İstanbul'da açılmıştır. Devlet adamı yüksek rütbeli, bakın yüksek rütbeli devlet adamları yetiştirmek, bürokrasiye devlet adamı kazandırmak amaçlı açılmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda kapanan okul 1936'da Ankara'ya taşınmış. Günümüzde Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi olarak eğitimle ne yapmaktadır? Devam etmektedir diyoruz Mektebi Mülkiye için. Yine Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar meslek eğitim kurumları da vardı. Mesleki eğitim veren okullarımız da vardı. Özellikle 1869'da yayınlanan Maarif-i Umumiye Nizamnamesi ile mesleki eğitime önem verilmiş. Bu amaçla sanat mektepleri, kondüktör mektebi, aşı memurları mektebi, telgraf memurları mektebi, rusumet memurları mektebi, dişçi mektebi, demiryolu memurları mektebi ve çırak mektepleri gibi okullar ne yapılmıştır? Açılmıştır diyoruz. Yine 2. Mahmut döneminde 1824 tarihinde arkadaşlar İstanbul'da ilköğretim zorunlu hale ne yapılmıştır? Getirilmiştir diyoruz. Arkadaşlar bugünkü dersimizde Osmanlı Devleti'ndeki modern eğitim kurumlarının açılmasından bahsettik. Gelecek derslerimizde görüşmek üzere. Kilis Lisesi YouTube sayfamızı takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Videomuzun PDF dosyalarını videomuzun altındaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın.